Merhaba, bugün sana gerçekten hayat kurtaran bir cihazdan bahsedeceğim. Kiwi K C C dört iki üç beş V koltuk ve halı yıkama makinesi. Eğer koltuklarını, halılarını veya camlarını temizlerken zorlanıyorsan, bu makine tam senin için. Şimdi sana neden bu kadar heyecanlı olduğumu anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle kutuyu açtığımda içinden çıkanlara bir bakıyorum. Makinenin kendisi, farklı yüzeyler için özel tasarlanmış başlıklar, su ve temizlik solüsyonu koymak için hazneler, hortumlar ve tabii ki kullanım kılavuzu. Beni en çok heyecanlandıran şeylerden biri de cam temizleme aparatı. Düşünsene, halı ve koltukları temizlerken bir yandan camları da pırıl pırıl yapabiliyorsun. Şimdi hemen makineyi nasıl kurup çalıştıracağımı anlatıyorum. Özelliklerine göz atalım. Güçlü bin dört yüz watt motor, yüksek emiş gücü sayesinde derinlemesine temizlik yapar. üç. Farklı temizlik başlığı, halı, koltuk ve cam için özel başlıklar bulunur. Çift hazneli sistem. Temiz ve kirli su hazneleri ayrıdır. Böylece hijyen korunur. Cam temizleme özelliği. Sadece halı ve koltuk değil, cam yüzeyleri de pırıl pırıl yapar. altı kilogram ağırlık, hafif yapısı sayesinde taşınabilirliği kolaydır. Uzun güç kablosu. beş metre uzunluğu ile geniş bir alanda temizlik yapmanı sağlar. Şeffaf su haznesi. Kirli suyu anında görebilirsin. Böylece temizlik sürecini takip edebilirsin. Köpük ve su püskürtme sistemi. Kirleri yumuşatıp temizliği daha etkili hale getirir. Kullanımı gerçekten çok basit. Önce temiz su haznesine suyu dolduruyorum. İçine biraz da temizlik solüsyonu ekliyorum ki mis gibi koksun. Sonra temizlemek istediğim yüzeye göre başlığı seçiyorum, makineyi prize takıp açıyorum. Ve işte o an ilk olarak su püskürtüyorum, sonra biraz fırçalıyorum ve en keyifli kısım geliyor. Vakumla bütün kiri ve suyu çekiyorum. İzlemesi bile terapi gibi. Şimdi bu makineyi gerçek hayatta test ediyoruz. Önce halımın üstünde eski kirler, temizlik solüsyonunu sıkıyorum, biraz fırçalıyorum ve vakumla çekiyorum. Üstelik halı da ıslak kalmıyor, hemen kuruyor. Efsane bir şey. Sırada koltuk var. Koltuk temizliği gerçekten zahmetli olabilir ama bu makine sayesinde inanılmaz kolay. Koltuğun en çok kirlenen yerlerine yoğunlaşıyorum, özellikle oturma alanları ve kol dayama yerleri. Yine aynı adımları uyguluyorum. Su püskürt, fırçala ve vakumla çek. Ve sonuç, tertemiz bir koltuk. Eski kirlerden eser yok. Ama beni en çok şaşırtan şey ne biliyor musun? Cam temizleme aparatı. Normalde cam silmek hem zaman alır hem de çoğu zaman iz bırakır. Ama bu makineyle su sıkıyorsun, cam başlığıyla yayıyorsun ve vakumla suyu çekiyorsun.
Sonuç: camlar ışıl ışıl. Ne bir iz ne de deterjan kalıntısı kalıyor. Hayatımda ilk defa cam temizlemekten keyif aldım diyebilirim. Bu makinenin en iyi yanları neler? Güçlü vakum gücü sayesinde kiri anında çekiyor. Halı, koltuk ve cam temizliğinde kullanılabiliyor. Yani çok yönlü bir cihaz. Geniş su haznesi sayesinde sürekli su doldurma derdi yok. Kullanımı inanılmaz kolay ve pratik. Hafif ve taşınabilir tasarımı sayesinde kolayca hareket ettirilebiliyor. Şeffaf haznesi sayesinde kirli su seviyesini takip edebiliyorsun. Peki, eksileri var mı? altı kilogram ağırlığında olduğu için bazıları için biraz ağır olabilir. Kablosuz değil ama uzun bir kablosu var, yani hareket kabiliyeti gayet iyi. Su haznesi büyük olmasına rağmen sık temizlik yapıyorsan sık sık boşaltman gerekebilir. Son karar, bu makine alınır mı? Eğer evde temizlik yaparken daha az zaman harcamak ve daha etkili sonuç almak istiyorsan, kesinlikle evinde olmalı. Halıdan koltuğa, camdan diğer kumaş yüzeylere kadar her şeyi tertemiz yapıyor. Benim için hayat kurtaran bir cihaz oldu diyebilirim. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikrini paylaş. Eğer sen de böyle bir cihaz arıyorsan kaçırma derim. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki temizlik maceramızda görüşmek üzere.